Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an annemle ve babamla yoldayız. Okula gidiyoruz. Saat beş buçuk.
Şu an.
Evet, şu an otobüsteyiz arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya, Seninle YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Nisa. Bugün okul gezisine gidiyoruz. Kütahya'ya gidiyoruz. Bay bay.
Evet.
Gördün mü?
Timon F burada şu anda. Şöyle şu şekil yola çıktık arkadaşlar.
YouTube'a mı geliyor?
Evet, YouTube.
Merhaba YouTube.
Sekiz görüntülenme.
Durumumuz şu an stabil.
Evet, şarkı açtırmıyorlar, çok üzüldük.
Evet, uyuyacakmışız. Ömer Hoca bize uyuyacaksınız dedi.
Saat şu an yedi buçuk. Biz hala otobüsteyiz. Daha varmadık hocaya, kaç dakika var dedik, az kaldı dedi ama hala varmadık. Hala otobüsteyiz, bir türlü gelemiyoruz. Çok sıkıldım artık ve kulaklığım çalışmıyor. Kulaklığım bağlandı ama sesi gelmiyor. Çok sıkıldım yolculukta. Evet. Şöyle saat yedi buçuk ama hava daha aydınlanmadı.
Ay videoya başla.
Korkuyorum, hava daha aydınlanmadı. Çok korkunç bir şey. Güneş gelmiyor. Da. Söyle.
Arkadaşlar biz o kadar sıkıldık ki artık ayağa kalktık. Sonra ben akıllı olduğum için konuma baktım ve daha elli dakika var ve biz aşırı sıkıldık.
Oha.
Şu an ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ömer Hoca şarkı açtırmıyor. Baş kaldırıyorum.
Evet. Çok sıkıldım.
Bu kadardı.
Canberk, sen ne düşünüyorsun? Canberk. <laughs> Sen?
Arkadaşlar Eskişehir'e gidiyoruz. Ben çok heyecanlıyım. Burada ben Sima Nur yani. Beni takip edebilirsiniz Instagram'dan falan.
Evet, Sima'la benim şu an otobüs e, yolculuk takip oldu. Arkadaşlar şu an Büyük Orhan'a geldik şu şekilde. Köydeyiz. Tren istasyonu şurada. Oraya gidiyoruz.
Kimse beni görmüyor ya.
Ay çamur bütün.
Hadi hızlı hızlı konuşalım. Nerede?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an tren istasyonundayız. Tren on beş dakika sonra geliyormuş. Evet, bekliyoruz. Evet, şöyle tüm okul bekliyoruz. Şu an trene bindik. Gidiyoruz. Hayatımda önce bir tren. Kesinlikle. Odalı odalı. Evet. üç saat duracağız.
İğrenç bir şey, bakın sizin koltuklarınız yine iyi biliyor musunuz? Bizimkiler böyle düşün. Ortasında bir tanecik daha bundan var ve değişmiyor. Ve biz dört kişi oturuyoruz.
Vlog.
Hello YouTube. Hayal kırıklığına uğradık. bin sekiz yüz liraya hak etmiyordu.
Masa bu herhalde. Hocanın dediği masa.
Çok kötüydü. Bir daha.
Burası bin sekiz yüz lira etmez.
İki buçuk saat falan.
Evet, sıçtık.
Ne yapacağız? Senin bundan YouTube'da göreyim, tamam mı?
Tamam.
Kendim görmek istiyorum.
Tamam. Şu an Kütahya'ya geldik diyorlar arkadaşlar ama bilmiyoruz biz geldik mi? Ve az önce ben bir saat falan uyuduğumu düşünüyordum ama sadece on dakikadır uyuyormuşum. Bir de uyandım hemen saati sordum ama hiç geçmemiş.
Gezmeye başladım.
Yolculuğun kaçıncı saati bilmiyoruz ama iki saattir trendeyiz. Ve daha gezeceğiz ama trendeyken bile çok yorulduk, aşırı yorulduk. Ve karnımız şişti yemek yemekten. Ne yapacağız bilmiyoruz.
Halsizlik çöktü.
Önden eve
Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin
gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Deneme, kaçma kovalamam. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç yok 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 bye bye. Kaçma kovalamam. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç yok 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 bye.
Şu an Kütahya'ya gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Şükür arkadaşlar, yemin ederim.
Şükür. Evet, sonunda geldik.
Çok zor şartlar altında, evet.
Sonunda yol bitti yani.
Şu an geziye geldik arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şu an Çini Müzesi'ndeyiz. Şöyle buradakileri her şeyi tek tek göstereceğim. Ecrin ne düşünüyor bunun hakkında? Evet. Bu eşsiz bir parça. Ben aşık oldum direkt buna. Ben de. <laughs> Ela buraya oturmaya gelmiş.
Yakup Bey. Aa, Yakup Çelebi mi? Yakup Çelebi.
Burada Yakup Çelebi'nin mezarı varmış arkadaşlar. Bize bir Fatiha. Nasıl baş? Elhamdülillah diye başladı değil mi?
İstiyor elli de olmuyor. İki elli yapsan da olur.
Kanka başka yerden.
Bak sana şöyle.
Tamam sen belki para bozacağım.
Candan. Makineye gir biri almıyor. Onluklardan oluşan verebilirim ama. ellim var.
Bende de var.
Yetmiyor.
Ben de yirmi yirmi.
Şu an para bozuyorlar arkadaşlar.
Gerçekten Selim.
Bir tane elli liram. Ne için bozuyorsunuz arkadaşlar?
Bir elli daha yok oluyor.
Müze paralı mıymış? Al sonra verirsin.
Evet.
Şuradan otomattan bir şeyler alacakmış.
elli liralık bir şey mi lazım?
ellim var, bir elli daha lazım ama bu yüz.
Tamam al sonra verirsin sen bana.
Tamam.
Evet. Öyle de beleşçi bir insanız. Şimdi bütün...
Evet arkadaşlar, Kütahya gezimiz bitti. Şimdi Eskişehir'e geçiyoruz ve yolda müzik açacağız.
Evet.
Çok güzel olacak.
Şu an gidiyoruz otobüse.
Ben de.
İnşallah ezilmem.
Koş koş.
Ve kaybolmayız inşallah. Hadi gidiyoruz.
Kalbini gel kalbime yasla, özlediysen. Ya da git yine kendini kurtar, yeni bir ten eski yırtar. Aşk için hiç ölmediysen.
Şu an Zülal bize kurabiye yapmış.
Hoca yoklama alıyor, durun.
Kurabiye yiyoruz, çok heyecanlıyım. Hadi vlog çekiyoruz.
Ay, ay şu an hoca ben geriliyorum nasıl?
Şu an Eskişehir'deyiz. Porsuk Çayı'na gidiyoruz. Evet, Ecrin bizi götürüyor.
Takip ediyoruz. İnşallah doğru götürüyordur.
Amin inşallah.
Kaybolmak istemiyoruz.
Şu an Porsuk Çayı'ndayız. Bayıldım. Tamamen bayıldım arkadaşlar.
Ve şurada göl var. İki adım yanında büyük büyük binalar. Tehlikeli.
Evet. Şu an sanki Londra'dayız.
Şu an Londra'dayım ben. Ama göle sıçmışlar. <laughs> Öyle bir göl yani.
Şu an Eskişehir'den gidiyoruz. Çok üzgünüz. Evet, bay bay Eskişehir, çok üzgünüm. Otobüs bekliyoruz şu an.
Güzel geçti. Ben çok eğlendim.
Evet, ben de aşırı eğlendim. Tamam. Yarın geliyoruz tekrar.
Kütahya'yı çok beğendim.
Ben de. Şu şekil. Tüm şuradaki herkes bizim okuldan.
Abone olmayı unutmayın, beni çeksene.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu an Bursa'ya geri dönüyoruz. Otobüsteyiz. Böyle şarkı söylüyorlar.
Beni de
Unutmuşsun. Ne hissediyorsunuz?
Çok iyi hissediyorum.
Sen ne hissediyorsun Yaren?
Ben biraz garip hissediyorum.
Özlersin ben.
Sima çeksene. Selin kırılırsın kanka. Oynayamıyor ki zaten.
Çok olsun. Eski yarim yok olsun. Yeniden bir yar sevdim. Onun ömrü çok olsun. Sana yandım gülden.
Aracım var mı?
Bir yar sevdim. Onun ömrü çok olsun. Sana yandım gülden.
Eliniz nasıl alkış?
Çok karıştı şu an.
Eee bu ne bu bu arada? Bu hangi dans anasını satayım? Şşş, benim işim var, alın şunu.
Portakallı cheesecake, çikolata pankek, ye, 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 doyamazsın. Ben de. Kahvesi gibi her...
Ya Ertan abi sen de mi ya? Ben de mi?
Eyvah Ertan. Ertan bütün paralarım sana gidecek, yapma.
Evet, para para.
Bitti koca bitti.
Çok kalabalık, sesin gelmiyor bağır. Müzik son ses. Bangır bangır. Ağzı bozuk şarkılar tuttum sana biraz ağır.
Hadi haydi. Saldır saldır. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni havalandın. Yürek yemiş sanki mübarek. Beni güvendin evladım. Uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni havalandın. Yürek yemiş sanki mübarek. Etkisiz eleman. Sıfır aldın yavrum kaldır kollarını. Teslim ol etrafın sarılı. Sabret vazgeçtim sana ben göstereceğim bu yollarını. Teslim ol etrafın sarılı. Bunlar iyi günler sana ben göstereceğim kıvrak oyunlarını. Ben aşkımı söyleyemem. Utanırım seni öp diyemem. Ele güne sorma beni. Yaralama vurma beni. Hani kanatlı gönül çiçeğim. Hani kanatlı beyaz meleğim. Bu gece zevki sefa edelim. Şerefine vur kadehi.
En ön göze.
Meze yapıp harca beni.
O değil kanka, en ön göz bak, en öndeki. En aynen
Hadi.
Geliyor. Karabiberim. Vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece karabiberim. Vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece zevki sefa. Doldu gönlüme her içelim. Acıların yerine. Arkadaşlar geldik. Yolculuğumuz burada bitmiştir.
Bay bay. Selin, Selin bayılacak da az daha bu arada.
Evet çok başım döndü. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize bay bay.